Selamlar. Ben Ada. Yani diğer adımla, yani Roleplay'deki adımla Park MILLIE. Yaşı önce sesimden çok küçük olduğumu anlamayın diye yaşımı direkt söylüyorum. Ben 13. yaşıma 3 Eylül'de girdim. Evet, şimdi size uğradığım iftiraya ve bunu neden düşündük. Evet, ben Aether Entertainment'a katılalı bir ayı geçmedi. 3 hafta falan olmuştur en fazla. Ben o şirkete katıldığımda Nur diye biriyle arkadaş oldum. Onunla arkadaşlık olduk. İşte oyunlar falan oynadık. Sonra bana bu şirketi önerdi. O da bu şirkette stajyerdi. Ve ben 3 gün misafirlerden dolayı ve ablam bilgisayar almasından dolayı aktif olamamıştım. Sonra oyuna bugün girdim ve çok değişik şeyler yaşadım. Roblox'taki tüm şirketteki arkadaşlarımın hepsi beni arkadaşlıktan silmişti. Şaşırdım. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Sordum kendi kendime. Olayın aslı sanırım bildiğime göre şirketteki Kang Luna, yani Kang Luna'nın diğer ismini vermeyeyim, yani gerçek ismini vermeyeyim. Belki vermek istemiyordur, ayıp olmasın. Kavgalı olduğu bir kız varmış. Ben bunu şirkete geldiğim gün öğrendim. Kavga falan etmişler. Zaten olayı anlattıktan sonra biz kavga ettiği kızla daha tanışmadan küsmüştük. Ben oraya geldiğimde ilk şirketten diye onu arkadaş eklemiştim. Ama aslında niyetim o anlaşılan şekilde değildi. Sonra zaten Luna bu olayı anlattıktan sonra ben hepsini arkadaşlıktan sildim. Neyse işte. İşte ben oyuna girdiğimde işte şirketin sahibi ve Luna beni arkadaşlıktan silmişti. Ama sahibi de silmişti. Hepsi beni arkadaşlıktan silince ben önce Nur'a, yani Sora'ya sordum. Sonra Sora ilk önce bana sorular sordu. Onu silmemişlerdi. Sonra Sora'nın sorduğu sorulardan sonra tek oyundan çıkıp tekrar girdi ve girdiğinde dedi ki beni de silmişler. Olay aslında şöyleymiş. Muyung mudur, Eun mudur, kimdir artık? İkisi de karma karışık bir şey. Onlar bir arkadaşlık kurmuşlar. Şirketin sahibinin kızı olarak bilinen Dozi aslında şirketin sahibinin kızı olan Dozi değilmiş. Yani Dozi değilmiş. Nasıl anlatamadım. İşte o Luna'nın kavgalı olduğu kızmış. Ve o işte ben bu olay bu işte Konuşamıyorum şeyden, stresten. İşte Dozi ile onun Muyung olduğunu öğrenmeden önce, yani Luna'nın kavgalı olduğu kız öğrenmeden önce yakındım. Yani şirketteki herkes yakındı ona. Ama işte sonra bu öğrenildikten sonra yakın olan, yani yakındım diye beni de sildiler. Beni onun arkadaşı Eon mudur? Zeynep, değişik değişik olaylar var. Hepsi karma karışık, anlamadım hiçbirini. O zannedip beni de silmişler. Ben sanırım 2-3 saattir olayı kendime açıklamaya çalışıyorum. Şirkete geri girmeye çalışıyorum. Olaylarla hiç alakam yok. Eğer bu olay başka bir şeyse ve siz bunu bile bile beni attıysanız gerçekten ayıp olmuş. Yani ben bu şirkete yani bu kadar hevesli girdiğim tek şirket bu şirketti. Çünkü ben hayatımda ilk defa Roblox'a Türk bir şirkete girdim. Kendim sürekli yabancı şirket kuruyordum Türk yoktur diye. Ama Türk olunca tabii ki de girmek istedim ve hevesledim. Sonra yeni arkadaşlar edindim. Anılarım oldu. Mesela bu arkadaşlarımdan biri de Emi midir? İsmin Emi'ydi evet. Yani roleplay'da Emi. Onunla tanıştık. Şirkete katılmadan sonraydı herhalde. Ben bir hafta olmuştu katılır. O zaman tanıştık ve onu da şirkete aldılar. Sonra bu yaşanan yanlış anlaşılmadan sonra beni de sildiler. Beni o da sildi. Yani Emi şirketi sokan biziz. Ama Emi gel daha olayı sormadan ya da diğerleri sorayla bana sormadan kendi kafalarına göre beni çıkardılar. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Böyle bir şey olsaydı, böyle bir şey olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, önce bize soracaksınız. Hadi diyelim böyle bir şey var. Yine de yani yine sorarsınız ki. Yine sorarsınız yani. Kimseyi böyle başınıza kafanıza göre çıkartıp sokamazsınız şirkete. Mesela bana şey, tamam şimdi ayıp olmasın Aera'ya. Hak, şirket onun istediğini çıkarıp istediğini sokabilir. Aera'ya lafım yok. Ama diğerleri. Şimdi diğerleri de olayı bilmeden Aera'ya bir şeyler söylüyorlar ve onların söylediklerinin daha kanıtlanıp kanıtlanmamış bile. Benim mesela onun olduğu, benim o olduğumu düşündüren şeyin Dozi ile yakın olmam olduğunuz. Ama ben Dozi'nin o olduğunu nereden bilebilirim ki? Ben nereden bilebilirim? Neyse işte. Yani gerçekten çok saçma. Bu şekilde kimseye soru sormadan ya da başka bir şey yapmadan bu şekilde atamazsınız. Eğer bu videoyu görürseniz lütfen beni tekrardan arkadaş ekleyin ve olayı Olayı ben size tamamen burada açıkladım. Ben o değilim, başkası değilim. Şimdi bu sesimle video atmak asla istemezdim. Hiç bu çirkin sesimle. Ama diğer türlü asla asla inandırırım. Ben size nasıl kanıt atayım ki? Onunla hiç tanışmadım bile. Yani beni Emi zaten olay bana hiç soru sormadan ya da hiçbir şey yazmadan, hiçbir yerden bir şey yazmadan Emi beni Discord'dan bile engelledi. Ya ben hepinizi çok değer verdim. Teker teker hepinizi çok sevdim arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yani bu olay eğer hala devam ederse ve size hala beni o kişiymişim gibi davranıp bana o şekilde iftira atarsanız bu sizin tamamen dinlememezliğiniz ve başka şeylerle alakalı. Sabahtan bir anlayış gösteriyorum. Sabahtan bir tartışma çıkmasın diye kendimi açıklıyorum ama ben de insanım. Yoruldum. Bu benim ilk ve son açıklamam. Bundan sonrası inanmak, inanmamak sizin elinizde. Ben çeker giderim. Şimdi belki o beni benzettiğiniz kişinin sesini duymadığınız için hala beni o zannediyor olabilirsiniz. Ama benim tüm platformlarda ya ismim Ada ya da başka bir şey. Benim zaten gerçek adım Ada. Kimlik gösteremem ama gerçekten size kimliğimi alıp yüzümü ve TC'mi kapatıp size ismimi bile gösteririm. Lütfen arkadaşlar. Şimdi buraya beni silenler ve beni bana önce soruyu mesela ben bu olaydaki beni bana sorup silen Allah'ım diyorum ki yani şimdi bana hiçbir şey söylemeden ya da sormadan beni silenleri etiketleyeceğim. Ama sorup olayı yanlış anlayanlara bir şey söylemiyorum. Mesela eğer yok. Yunshi'dir, Lina'dır ve Amelia'dır. Amelia nasıl telaffuzum biraz kötü, özür dilerim. Neyse onları ben herkes bir saniye ben bir durduracağım. Konuşmayı öğrenmem lazım. İşte şimdi tekrardan size sesleniyorum. Ben Park Millie'yim. Ne Muyung oldum, ne Zeynep oldum, ne Eon oldum, ne de başka bir şey oldum. Benim şirkette tek ismim bu ve şirkette tek oynadığım rol Park MILLIE. Ben bu şirkete önceden girmedim. Bu şirketi sadece Nur'dan öğrendim. Önceden ne girdim ne de çıktım. Ne de biriyle kavgalıydım. Kim gaza getirdiyse diğerlerini ya da başkasını, kim kandırıp bizi de şüphelendirdiyse, yani bize hakkımda da şüphe oluşturduysa yazıklar olsun. Tüm güvenim yıkıldı.